Nasihat müessesesi olmayınca nasihat eden ve nasihatı dinlemeyen olursa o zaman İslam ayakta duramaz. Şeytan temellük eder. Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle bu 500 sene, şimdi 600 seneye de gidiyor. Bu İstanbul şehri İslam'ın başını çekmiş, İslam'a, İslam alemine, İslam dünyasına ilahi iradeyle hükmetmiş. Sonra hükmedenler zayıf düşüp başkalarının eline geçmiş. Bununla beraber bu belde, İstanbul beldesi hala imparatorluk zamanının ve İslami hükümranlığın devam ettiği yılların azametini taşımaktadır. Bu nişanları, İslam nişanlarını bu beldeden silmenin imkanı ve ihtimali yoktur. Adım başında İslam'ın azametini ve heybetini temsil eden sultanların hayratı bu beldenin şerefini her daima İslam'a da İslam olmayana da bildirmektedir ve ayakta durmaktadır. O kimselere yazıklar olsun ki o İslam'ın azamet ve satvetini devam ettiremediler. Hem kendileri hem de kendilerine bağlı olanları hüsrana uğrattılar. İzzet makamından zillet derekesine düşürdüler. Bizim evliyaların, burada yatan evliyaların imdadıyla Nebi Yuşa Aleyhisselam'ın nazarı ve Mihmandar-ı Resul sallallahu aleyhi ve sellem olan Eyüp Sultan Hazretleri'nin imdadı, burada yatan sayısız salihin sahabe-i kiram, tabi'in ve selef-u salihin, onların da berekatıyla bir kere daha bu esaletli beldeye Cenab-ı Allah gelmeyi nasip eyledi. Eskiden buralara biz ancak 3 gün 3 gecede vapur yoluyla gelebilirdik. Veya karayolundan da gene 2-3 günde buraya varılabilirdi. Cenab-ı Allah'ın hikmetiyle şimdi komşu evi gibi oldu. Efendim, Küçükçekmece'den Pendik'e varmadan, Küçükçekmece'den efendim veyahut Bakırköy'den bu Adatepe'ye yetişmeden önce arabayla Kıbrıs'tan buraya veya o ayarda olan yerlerden buraya yetişmek mümkün oluyor. Allah'ın lütfu keremiyle. Ve burası elbette ki İstanbul idi. Tekrar İstanbul olmaya namzettir. Çünkü İslam'ın satvet ve heybet ve kudreti yıpranmamıştır. Yıpranmasına imkan ve ihtimal yoktur. Çünkü boyuna ilahi takviye almaktadır. Müslümanlık insan uydurması, bir din, bir yol, bir mezhep değildir. İslamiyet doğrudan doğruya Cenab-ı Allah'ın kendisinin kullarına takdim etmiş olduğu dindir. Ve o dini Habib-i Ekrem'i vasıtasıyla ki Seyyidül Evvelin vel Ahirindir. Evvel gelenlerin de ulusu, Seyyidi Efendisi, ahir geleceklerin de Efendisi ve Seyyidi ve kainatın serveri, bütün kainatın sebebi iftiharı olan Hz. Muhammed Mustafa, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Onunla göndermiş olduğu dindir bu. Herkes sıradan bir yol zannediyor. Bu zamanda mürekkep yaladı derlerdi eskiden. Yok, şimdi mürekkep yaladı değil de mürekkebi içenler çok. İçiyor, yalamıyor. O kadar okuyorlar. Çok mürekkep içtikleri için Hacı Mestan bunlar değil. Ne zannediyor? Müslümanlık orta çağ. Buna orta çağ uyandıran zaten İslam. Orta çağ, orta çağlıktan çıkaran, orta çağdan önceki ilk çağı bile 15 asır önce dünyadaki zulmeti açıp nurlandıran İslam. İslam'ın nurunu nasıl sen inkar edersin? Ben mürekkep içtim yahu. Ha. Fıçıyla mürekkep içsen, içtiğin mürekkep kâr etmiyor. İslam'ı anlayamadıktan sonra deniz kadar mürekkep yalasan, içinde dolaşsan, batıp çıksan bir şeyden haberin yok demektir. İslam'dan haberi olmayanın hiçbir şeyden haberi yok. İslam'dan haberi olmayan cahildir. Yani atomları biliyor. Atomları yaratanı bilmedikten sonra atomu ne bileyim ben sen? Atomu yaratandan haber ver bana. Atom devriymiş. Peki. Atom kimin eseridir? Hadi bildik araba Avrupa'nındır. Alet edevat beyaz eşya derler şimdi, boyası beyazdır diye. Avrupa damgası taşır. Atom kimin damgasını taşır? Apışıp kalıyor. Apışma demiyor canım, söyle. Söylesen. Söyle atom kendi kendisine oldu de bana. Diyemez ki. Diyemez.
Çünkü atomda öyle bir nizam ve intizam, öyle bir kudret içerisinde depolanmıştır ki, yani akıllı bırak hayal hududumuzu geçiyor. Peki bu nasıl oldu? Kim bu tertibe soktu? Cins cins atomları kaç çeşit? Nasıl çeşitlendirdi? Demek ki bunların üzerinde hükmeden bir irade vardır ki bunları çeşitlendirdi, çeşit çeşidini gösterdi. Markası kimindir? Ya soruyorum, profesörlerine de soruyorum. İslam'ı hesaba almayanlara soruyorum bunu. Patenti kimindir? Atomun. Söyle. Mürekkep yalamadınsa mürekkep içtin. Mürekkebin <laughs> denizlerinde yüzüyorum diyorsun. Söyle patentini, markasını da söyle. Made in yazar üstünde. Made in Türkiye'de yazar. Türkiye'de yapılmıştır. Ya bu atomun üstünde made by yazması lazım. Filan kimse tarafından, filan tarafından. Bunun üstünde ne yazıyor? Okuyamıyorum. Körsün de onun için okuyamazsın. Gözün açık olsa göreceksin, patentini de göreceksin ve yapanın, icat edenin, yokluktan varlığa getirenin mührünü de göreceksin. Körsün ki göremiyorsun. İslam atomun patentini de bilir, markasını da, mührünü de bilir. Lakin sen mürekkebin içinde yüzdüğün halde bilemedin, bilemediğin için cahil kaldın. İslam'ı bilmeyen cahildir dediğimiz manası bu. Çünkü İslam insana, insanın kim olduğunu, nereden geldiğini, kimin tarafından icat olunduğunu, sonra kimin tarafından
Allah.
vücuttan mevcut olmaktan namevcutlar alemine sevk edildiğini açık ve seçik olarak bildirir. Bir de üzerinde yaşadığı bu dünyanın ve cihanın Girintisini, çıkıntısını İslam söyler. Senin yaladığın mürekkeplerle yazdığın şey bundan haber veremez. Sen çok yol gittin zannedersin ama arpa boyu kadar da yol gidemezsin. Gidemezsin. Peygamberlerin getirdiği ışığı eline almasan, o ışığı takip etmesen karanlıktasın. Karanlıktan mada o kimse kördür. Peygamber ışığına tabi olursa körlük kalkar bir defa. Peygamber nuru gözleri açar, baş gözlerini de açar, kalpteki gözleri de açar. İslam hakikatların dinidir. İnsanlara bilmeleri gereken hakikatları talim etmek için gönderilmiştir. Hakikattan haberi olmayan hayalde yaşar. Hayal alemindedir. Hayal eder. Hayal kurar. Ki 20. asır insanının vasfı budur. 20. asır insanı hayal dünyalarında yaşıyor. Hayalde yaşadıklarından dolayı içinde bulundukları hakikat alemini bırakıp bütün gece o şeytan dolabında hayal takip ederler. Hayali filmler var, onları seyrederler. Bir de efendim büyükler için onlar, küçükler için de çizgi filmler, hayal mahsulü. Bütün yaşayan insanlığı hayal dünyasına sokmak için uğraşıyor Yahudilerin fendi. Hakikattan kaçıyorlar. Hakikati görmek ve yaşamak istemiyorlar. Hayalde yaşamak istiyorlar. Onun için bırakırsan 24 saat o hayal ile oyalanıyorlar. Hayalden öteye geçmeye cesaretleri yoktur. İşte 20. asrın bütün öğrettiği, insanlığı getirdiği nokta bu. İnsanlığı getirdi, dedi ki bundan ötesi hayaldir. Bu hayal ile siz hatmi enfas ediniz. Nefesleriniz bu hayale bakaraktan gitsin de bitsin diyor Allah.
20. asır medeniyeti, teknolojisi, meknolojisi buna hizmet içindir. İnsanları hayal dünyasında yaşatmak içindir. Bütün teknolojisi, okudukları, okuttukları, yedikleri, içtikleri, mürekkep yaladıkları, içine yüzdükleri her şey bu insanlığı bu hayal dünyasına getirip hakikattan onları çevirmek için. Bir iyi tabir var da o nedir? O söyledikleri tabir hedef saptırma derler. Hedef saptırmak için. Bütün uğraştıkları asli hedeften saptırmak içindir. Bütün Yahudilerin icadı bu. Lehvel hadis. İnsanları hakikatlardan meşgul eden her şeyiyle dikkat et. Hiçbir şey yoktur şimdiki bu insanların yaşadığı teknolojinin getirdiği hiçbir şey yoktur ki onları hakikata delalet etsin. Hakikata götürsün. Lakin hayal aleminde götürmek içindir. İşte o aleti de icat ettiler. İnsan onun içine bakıp onun içine dalıp gidiyor. 24 saat desturun abdeste ihtiyacı olmasa kalkmayacak. Yeme içmeyi hadi orada yapıyor da ötekisini orada yapamıyor, kalkıyor işte, onun için kalkıyor. Uykuyu da kestiriyor orada ama ötekisi için kalkacak. Ondan zaruri hacetinden mada o şeytan dolabının karşısında böyle hayal dünyamız diyor bu. Bizim hayal dünyamız. Çocuklar için çizgi çiziyor ama ne antika işler, ne hayaller Allahu Ekber. Büyükler için efendim hesaba gelen ucu bucağı bulunmaz hayal. Hayallerin içerisinde yaşatıyor, hakikatlardan uzaklaştırmak için. İslam insanları hayal dünyalarından çıkarıp hakikat alemlerine ulaştırmak içindir. İslam ulvidir, süfli değildir. Lakin asrın süfli mentalitesi, süfli mantık ve duyguları İslam'dan onun için uzaklaşıyor. İslam ulvidir, bu asrın efkarı süflidir. Onun için barışmaz. Onun için süfli efkar İslam'ı diyor çağ dışı. Hayır. Sizin çağınız hayal dünyası çağıdır. Siz hayalde yaşamayı seven mahlukatsınız. Ve süfli mahlukattan yazılırsınız. Çünkü ulvi hedefiniz yok sizin. Süflidir hedefleriniz. Onun için ulvi olan alemlere, yüceliklere sizi götürmek için gelen İslam'ı onun için reddediyorsunuz. Bir akşamki rezalet. Hayal kurdukları hayat. Senede bir gece kapıyoruz diyor onu. Sabah da gübrenin içinde, fışkının içinde kalkıyorlar. Bir gece buluyoruz diyor. Hayal kurduğumuzu efendim her pisliğin içine batıp çıkıyorlar. Çok çok. O kanalizasyonlarda gezen şeyler var ya, iri kedilerden hücum eden onlar. Göme sıçanı deriz biz onlara. Onlar gibi batıp çıkmaktan hoşlanıyorlar. Zahiri pislik, manevi pisliğin dereler gibi aktığı geceydi akşamki geceleri. Sen hamd eyle, Cenab-ı Allah'a şükreyle ki oraya seni bırakmadı da uzaktasın.
Elhamdülillah. Bırakmadı. Elhamdülillah.
Onların hayal ettikleri her gece bu pis hayattır. İslam ulvidir. Onun için yüksek seciye ve yüksek meziyet sahipleri değilse İslam'a meyledemez. Pis hayallerin içerisinde, asılsız hayallerin içerisinde akıp gidenler İslam'ı kabul edemez. Ebu Cehil kabul etmedi. Çünkü kanalizasyonun içerisinde yaşardı. Ebu Leheb ve onların adamları, hempaları hepsi o kanalizasyonlardan çıkmamak için Peygamber'e muharebe ettiler aleyhissalatü vesselama.
Başka şey için değil. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çıkın dedi oradan. Bu pis hayattan çıkın. Bu hayal aleminden çıkın. Hakikata gelin. Hakikattaki ulviyeti ve oradaki lezzet, oradaki nuraniyet, ruhaniyeti geliniz. Tadınız diye çağırdı. Onlar dedi yok. Biz buradan çıkamayız. Biz buradan kanalizasyondan çıkarsak bize hayat yok. Bizim hayatımız kanalizasyondadır diye 20. asrın insanı ayak diretiyor, İslam'ı kabul etmiyor. Etme. Etmesin. Lakin sen ey mümin bu söylenen sözden hakikati anlamalısın. Hakikatin bedeli elbette ki pahalıdır. Hayal parayla değildir, beleştir. Ulaşılması da çok kolaydır. Hemen herkes kendi ayağında bulur. Nitekim haber verilmiştir ki ahir zamanda bir fitne olur. Girmediği ev kalmaz. Her evde o hayal dünyasını Yahudi ki yufsidûne fil ard diyerekten vasıflandırılmıştır. Dünyayı fesada veren kavimdir. Muzari sıfatıyla, sigasıyla söylediğinden devamını işaret buyuruyor ki dünyada ne kadar fesat varsa fesat karıştıran kimsenin soyunu, sopunu, cibiliyetini ararsan Yahudi olduğunu bulacaksın. Ne kadar ıslahiyet yapan kimse varsa onun nesebinin de şerif olduğu, Efendimiz'e yetiştiğini bulacaksın. Fesat çıkaranlar, fesat karıştıranlar, Müslüman adı taşısa bile fesat uğraştığı için şeceresine baksan karıştırsan Yahudilere çıkacaktır. Islahiyete uğraşan kimselerin de nesebi Efendimiz'e yetişecek. Bu böyledir. Allah yaklaşmakta olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in hürmetine bizi zahiri ve manevi pisliklerden arıtacak inayet ve hidayetine bizi mazhar eylesin. Ey Müslümanlar! Bu ayı temiz karşılayın. Bu 12 ayın sultanını temiz karşılamaya gayret edin. Edelim.
Ramazan-ı Şerif'te bize giydirilecek ruhaniyet ve nuraniyeti bayram ertesi çıkartıp atmayalım.
İnşallah.
Kanalizasyonlara atılmaya heveslenmeyelim. Temiz duralım. Temizliği devam ettirelim. Berat Kandili'nde milyonlarca kimselerin isimleri diriler defterinden ölüler defterine yazılmıştır. Bilmiyoruz. Binaenaleyh temizliğimizi gözetmek için Cenab-ı Hak'tan avn-ı inayet talep edelim, yardım isteyelim. Temiz kalalım.
İnşallah.
Dünyada temiz yaşayalım. Dünyadan çıkarken de yine temiz çıkalım. İlahi huzura temiz varanlardan eylesin Allah.